Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım kartlar bir hafta içinde sizin için ne gösterecek? Biz seninle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren şimdi anlatacaklarım bir hafta için geçerlidir. Böyle odaklanıyorum. Senle ben ne zaman bu videoda karşılaştıysak o andan itibaren düşün, tamam mı? Şimdi çekiyorum bakalım. Değnek şövalyesi, değnek dörtlüsü, para onlusu, para üçlüsü. Aha, balıklar nereye? Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsunuz? Öyle gibi görünüyor. Bir gitme planınız var. O da gerçekleşiyor gibi görünüyor. Bu uzak bir yer, şehir dışı olur, yurt dışı olur, uzak bir yere gidiyorsunuz. Hatta uzak mesafeli bir ilişki de görüyorum. Ya da şu an yoksa bile gittiğiniz yerde buluyorsunuz gibi sevgili balıklar. Ruhunuzun bir parçası uzaklarda bu aralar. Ve yalnız gidiyorsunuz görünüyor burada. Vallahi çok da güzel görünüyor balıklar, ne diyeyim yani. Şimdi uzak bir yere gitmeyi düşünen arkadaşlarım varsa okul için olabilir, iş için olabilir, sevdiğiniz kişi orada olabilir. Bunun size çok iyi geleceğini söylüyor. Böyle bir alıp başını gitme yalnız bu. Hani böyle şey değil, gideyim de bir hafta falan. Hayır, öyle değil. Bu bayağı böyle bir alıp başını gitme hali. Çok da planlı değil. Aniden böyle bir şeye karar verebilirsin önümüzdeki bir hafta içerisinde. Devam edelim bakalım. Çok da başını almadan gidersen tabii hani <laughs> sonra çünkü dönmen de gerekecek. Şimdi buraya bakalım. Şimdi burada çok hızlı gelişen olaylar var sevgili Balık burcu. Vallahi bunlar maddi olaylar gibi duruyor. Parasal anlamda hızlı hızlı böyle çabuk çabuk olacak olan şeyler. Görüşüyorsun kabulün geliyor, görüşüyorsun kabulün geliyor. Çok zaman yok arada. Çok kısa kısa süreler var. Ve çok da iyi gelecek sana. Ben hani maddi açıdan bolluk bereket görüyorum. İlk hissettiğim şey bu. Bir de zaman yok. Yani çok kısa bir zaman kalmış. Süresi bitmiş. Görüşeceksin olacak, görüşeceksin olay gelecek falan gibi çok kısa süreli güzel işler var. İnşallah da öyle olsun. Devam edelim. Kılıç yedilisi, Hierophant, Death, Kupa Şövalyesi, Değnek ikilisi. Aa. Şimdi burada sana böyle bir şeyleri ispatlamaya çalışan birisi var. Hani diyor ki bu böyle hoşlandığın birisi olabilir, aklındaki birisi olabilir. Ha, benim dediğim olacak. İşte ben istediğimde gelirim, istemediğimde giderim.
İlk başlarda sen bunu bir yemişsin, hani anlamamışsın ne yapmaya çalıştığını. Ama bakmışsın ki bu o kadar hani manyakça yapıyor ki bu hareketi. Bildiğin seni manipüle etmeye çalışıyor. Egoist manyağın teki. Bunu anladıktan sonra hani ne halin varsa gör deyip arkanı dönmüşsün, gitmişsin ve kendisi şu anda senin peşinden deli gibi koşuyor, biliyor musun? Bunu anlayacaksın önümüzdeki bir hafta içerisinde. Çünkü hani giden taraf sensin. Senden hiç böyle bir şey beklemiyormuş. Gideceğini hiç beklemiyormuş ama gitmişsin. İyi de yapmışsın. Niye milletin kaprisini mi çekeceğiz bir de sevgili balık yani? Bir de kapris mi çekecektik? Yok herhalde yani gideceksin. Sanki bundan başka insan yok. Kendini öyle zannetmiş. Benden başka bulamazsın. Aa, hem de balık burcu. Bulamayacak. Çift kısmetli bir kere balık burcu. Bir tane değil 10 tane bulur canım benim. Senin haberin yok. Neyse bu böyle havalandığıyla kalmış, havası da sönmüş. Bir hafta içerisinde ondan haberler, mesajlar gelebilir. Artık hani sana kalmış, ister kabul edersin, ister etmezsin. Bakalım devam edelim. Para prensi, kupa ikilisi, ay kartı, para sekizlisi, değnek ası ve değnek altılısı. Hmm. Şimdi burada bir görüşme var. Bu görüşme iş görüşmesi gibi parasal bir şeyle ilgili. Balıklar çok duygusalsınız önümüzdeki bir hafta içerisinde yani. Hep iş dönüyor dolaşıyor, işe paraya geliyor nedense. Olsun o da lazım herhalde, her şey aşk değil. Burada da hani parasal bir konu var. Bu konuyla ilgili bir anlaşma var. Çok da güzel, yolun da açılıyor. Devamı da gelecek, arkası gelecek olan bir iş. İyi takip etmen lazım ama. Orada sana hani görüşme zamanlarını falan söyleyecekler muhtemelen. Ya da hani bir işte davet gönderecekler belki gel yüz yüze görüşelim diye. Onları kaçırma çünkü birkaç aşamalı bir şey ama sonra hani böyle çok güzel yağıyor yani sevgili balık. Toplarsın yani, iyi toplarsın buradan, bak görüyorum. Önü de çok açık, güzel bir süreç. Peki devam edelim bakalım. Kupa üçlüsü, kılıç şövalyesi, değnek kralı, kader çarkı. Aa, şimdi burada senin yakın bir arkadaşın var sevgili balık. Bak ben burada bir olay görüyorum. Çok spesifik bir şey ama söyleyeceğim. Hani birilerine çok uyacak muhtemelen, birilerine hiç uymayacak ama uymayan lütfen bana hiç uymadı falan yazmasın alt aşağıya. Uyanları al kabul et. Yani her dediğimin de sana uyması gerekmiyor. Lütfen arkadaşlar yapmayalım böyle. Bazı yorumlarda görüyorum. Bana hiç uymadı bu sefer. Yani Uymayabilir, 3000 tane video var. Aç başka bir şey izle. O uyar belki. Genel yorum yapıyorum. Ya da o anda senin duyman gerekmiyor demek ki benden bir şey. Öyle düşün, öyle kabul et lütfen. Rahat ol. Yani böyle beni karşına almışsın da birebir bakıyorsun gibi de olabilir, olmaya da bilir. Biraz rahat olmak lazım o konuda. Şimdi burada ne görüyorum biliyor musun? Sen ve hoşlandığın bir kişi ya da sen ve birlikte olduğun bir kişi, bir tane de bir arkadaşın ve o arkadaşının da hoşlandığı bir kişi ama onların ikisi arkadaş. Yani senin hoşlandığınla arkadaşının hoşlandığı kişi arkadaş ama arkadaşınla o kişinin arası bozuluyor. Bu da geliyor size dokunuyor. Yani sanki onlar küsüyorlar, siz de küsüyorsunuz onlar yüzünden. Böyle bir mevzu görüyorum burada. Hatta böyle hani arkadaşın ona tavır alınca sanki sen de ona tavır alman gerekiyor. İşte o ona tavır alınca o da ona, yani böyle bir gruplaşma oluyor. Ama aslında normalde sizin aranızda hiçbir problem yok. Bu sebeplerden dolayı sizin aranızda da sorun çıkmış görünüyor. Bence bu zaten iyi bir ilişki değilmiş sevgili balık. Giden gitsin. Yani böyle seni ilgilendirmeyen bir şeyden sorumlu oluyorsan sen de git ya, o da gitsin yani. Çünkü senlik hiçbir durum yok. Senin yaptığın hiçbir şey yok. Burası böyle görünüyor. Peki devam edelim bakalım. Kılıçası, değnek kraliçesi, ermiş, meditasyon. Ay burası nasıl güzel. Bak burası çok güzel çıktı. Burada bak en başta da bunu gördüm. Sen de böyle bir enerjini yenileme, kendini böyle mutlu hissettiğin yerde olma, bir yerlere gitme enerjisi var ve ben gideceğin yerde yalnız olmayacağını görüyorum. Belki bu hafta kendini böyle bilet bakarken falan bulabilirsin sevgili Balık burcu. Böyle görünüyor. Uzak bir yere gideceğin görünüyor. Bunun için hazırlık yapıyorsun gibi görüyorum. İkidir de bunu gördüm ve kendini de çok iyi hissedeceksin görünüyor bu noktada. Peki şimdi mesaj kartlarımızdan, daha doğrusu bu kartları mesaj kartı olarak yorumlayacağım. Bakalım neler çıkacak. Sizden isteğim güzellerim, yorumlamadan önce hala abone değilseniz 8 dakika 35 saniyedir dinleyip de aşağıdan bir zahmet abone olalım. O konuyu aramızda çözelim. Çünkü benim enerjim abone olan arkadaşlarım için böyle niyet ediyorum. Enerjim böyle yükseliyor. Nefes tüketiyorum o kadar. Bir zahmet abone olup hani hoşunuza gittiyse tabii ki, gitmediyse zaten 8 dakikadır videoda ne yapıyorsun? Abone ol, beni de mutlu et ve şimdi hazırsak aklından kalbinden merak ettiğin o soruyu sor. Ben 3 tane kart çekeceğim. Belki tam aklındaki soruya cevap verebilirim. Para beşlisi, kupa kraliçesi, yıkılan kule kartı. Çok güzel. Şimdi Sevgili balık, bir değişim ve dönüşüm var hayatında. Bu şansının dönmesi. Şansının hani böyle ya olmuyor olmuyor dediğin ya da hani ben bu konuda çok da şanslı sayılmam dediğin konuda şansının dönmesi. Aslında zaten şanslısın. Sadece dönemsel olarak o konuda bir sıkıntı olmuş. O konu biraz durmuş. Hani olacak mı diyorsun ya ya da ne zaman olacak diyorsun ya. Dönemsel olarak hani orada bir problem var ama bu geneliyle alakalı bir şey değil. O dönem için böyle ve zaten diyor sen şanslısın. Şimdi tekrardan bir dönem gelecek. Devran bir daha dönecek sevgili balık ve yine istediğin şeyler olacak. Yine o eski şansına kavuşacaksın. Unutma sen balık burcusun ve çift kısmetlisin. Şansın da gayet açık. Hep de öyle olsun diyorum. Şimdi eğer ki kendin için bize bireysel sorular sormak istersen, bizden yorum almak istersen aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.